Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix platformunun dizisi olan Ragnarok'un ikinci sezonu hakkında konuşacağız. Spoilerlı bir video olacak. Spoilersız bir video kanalımızda mevcut. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Spoiler oyunumuzu yaptıktan sonra hemen konumuza geçelim. Öncelikle benim ikinci sezonda artı bulduğum yanlardan başlayacağım. Hikaye temasını güzel korumuş. Yani kötü adamlar sadece kötülüklerini işte karşındaki tanrılara veya direkt rakiplerine yapmıyorlar da çevreyi de kirletiyor olmaları hem günümüze güzel dokundurulmuş bir olay. Yani fabrikaların çevreyi kirletmesi. Çünkü buradaki kötü karakterlerimiz de fabrika sahibi aynı zamanda. Ve bulundukları şehir de gerçekten çok doğal güzellikleriyle ünlü. Hani çekimlerde de, yani hikaye boyunca bize gösterdikleri çekimlerde de gerçekten onu güzel yansıtıyorlar. Dağ manzaraları, göl manzaraları gerçekten çok keyifli ve güzel görüntüler ortaya çıkartıyor. Ve içme suyuna da zarar veriyor olması bu şirketin. Yani bu kötü karakterlerin aynı zamanda çevreye de kötü olmaları, insanları farklı şekilde de kötülükler yapıyor olmaları gerçekten hani anlattıkları tema açısından hem günümüze açısından hem de hikayenin farklı bir yönde kötülüğü göstermesi açısından bence başarılı bir hamle. Yani ilk sezondan beri benim hoşuma giden noktalardan biri bu dizide. Burada da bunu güzel devam ettirmişler. Ve hikayede hani halkın da özellikle gençlerin de bu çevre kirliliğine karşı fabrikaya ayaklanmış olmaları da yine bu hikayenin güzel temalarından biri. İkinci sezon itibariyle aynı zamanda hikayeye yeni karakterler de katılıyor. Hani bunların başında Freya'yı görüyoruz. Yeni bir tanrıçı olarak hikayeye katılıyor. Yine Magne'nin tarafında tabii iyi bir tanrı, iyi bir tanrıçı olarak. Kendisini işte doğurganlık tanrısı, aynı zamanda aşk, böyle etkileme tanrısı şeklinde. Burada gördüğümüz güce daha çok insanları manipüle edebiliyor olması. Yani istediklerini yaptırabiliyor. Herhangi bir kişiye gidip bir şey söylediği zaman onu etkisi altına alabiliyor, kontrol altına alabiliyor. Yine hikayeye büyücü ve cadı karakterimiz çıktıktan sonra onu biliyorsunuz öldürülüyor. Ve onun öldürüldüğünden sonra da Odin dahil oluyor. Ben buradaki Odin portresini çok fazla beğenemedim. Yani biraz bunun da sebebi aslında tam olarak o karakterin Odin olmaması da olabilir. Çünkü o kolye ile beraber o güce sahip oluyorlar. Hani kolyeyi taktıktan sonra fark ediyor ama kolyeyi takmadan önce de adamın adı zaten Voltan ve tek gözünde bir bant var. Hani bir Odin gibi duruyordu zaten ilk sezondan beri ama hani görüntü açısından, ama ben o kısmı çok anlayamadım. Eğer siz anladıysanız yorumlarda belirtin. Hani bu karakterler zaten onlar ama hafızaları mı silinmiş? O kolyeyle beraber hafızası mı yerine geliyor? Yoksa o kolyenin verdiği bir güçle siz hangi tanrıya benziyorsanız o tanrının iradesine, o tanrının düşüncelerine mi sahip oluyorsunuz? Hani başka bir o kolyeyi taksa atıyorum başka bir tanrıya mı dönüşecek? Hani Odin değil de işte başka herhangi bir tanrıya mı dönüşecek? O adam tiplemesi açısından da Odin'e benzediği için onun güçlerini mi yansıtıyor? Hani bu kısmı çok anlayamadım. Bunu anladıysanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani o açıdan Odin'i çok hikayeye etkili bir karakter olsa da hani daha sonradan biraz ekibin lideri gibi oluyor, akıl hocaları gibi oluyor özellikle Magne'nin. Ama hani bunu çok iyi yansıtabildiklerini düşünmedim. Ama gerçekten bir Odin değilse, o sadece kolyenin etkisindeyse o zaman daha mantıklı bir çerçeveye oturur.
Yine hikayede boşluk bulduğum noktalardan, yani benim için açık olan noktalardan biri de Magne'nin savaşta devlerin liderini öldürdükten sonra güçlerinden vazgeçmesi. Tamam, bu her hikayede olur. Hani fantastik hikayelerde karakter bir duruma, istemediği bir duruma karşılaştığı zaman güçlerinden vazgeçmek ister. Bu hani ilk Spider-Man filmlerinden beri bile vardır. Hani Spider-Man hikayesinden bile olan bildiğimiz bir olay. Karakterin, kahramanın güçlerinden vazgeçme hikayesi. Ama buradaki motivasyonu bana çok geçmedi. Çünkü 2 sezondur zaten sen bunlarla savaşacağını biliyorsun ve savaştığın zaman bunları yani yakalayıp hapse atacağız demiyor kimse sana. Hani bunları öldürmen gerektiğini biliyorsun. Öldürdükten sonra birden bu şekilde hani tribe girmen, işte ben niye öldürdüm, öldürmek istemiyordum demen ve karşında öldürdüğün kişiler normal bir karakter, normal bir insan değil. Yani bir tanrı, bir dev, bir mitolojik bir varlık. Hani öyle savaşacağın bir varlık ve kötü bir varlık olduğunu da biliyorsun. Hani böyle bir durumdan sonra bu tribe girmesini çok mantıklı bulamadım. Yani çok bana geçmedi o durum. Her hikayede bu şekilde olur dediğim gibi ama buradaki anlatım tarzı, motivasyonu beni çok etkilemedi. Yine orada o savaş baltasını da mesela kullanmaması, tamam Mjolnir'i yapması gerekiyor. Onun Mjolnir üzerinden Thor olduğu için hikaye devam edecek ama ya da o savaş baltası devleri öldürebiliyorsa ben olsam onu da oradan alırdım. Tabii bu biraz hikayeye çok bir şey katan bir bölüm olmazdı ama mantık açısından söylüyorum. Yani gerçekten her hikayede de zaten böyle olması gerekmez. Çünkü o zaman da her hikayede böyle boşluklar bulabilirsiniz. Hani çok mantıklı bir argüman değil söyleyince yine çok kulağa mantıklı gelmiyor ama düz mantıklı düşündüğünüz zaman o baltada sen Mjolnir'de yapamadıysan o sırada hani o baltayı da kullanabilir misin dedirtti bana. Gerçi zaten öyle bir kafaya girmiyor. O olaydan sonra güçlerinden vazgeçme kafasına giriyor daha çok. Yani bu şekilde bir noktaydı bu da benim takıldığım. Yine bunun gibi bir benzeri şöyle bir durum var. Devlerin annesi olarak gördüğümüz yine baş karakterlerden, kötü karakterlerimizden biri olan, aynı zamanda okulun müdüresi bildiğiniz gibi. Yani bu karakterin bu sezonda birkaç noktası benim çok dikkatimi çekti. Mesela arabayı bu Magne ve ailesinin üstüne doğru sürüyor ve sonra arabanın kontrolünü kaybettim diyor. Yani arabanın kontrolünü kaybettiğiniz zaman dümdüz gitmezsiniz herhalde. Çünkü hani sahne boyunca araba dümdüz gidiyor sadece. Yol ortasında insanlar yürüyor. Bence orada insanların da, yani Magne'nin de suçu var. Yol ortasında yürüyorlar bayağı ama hani arabanın kontrolünü kaybettiğin dediğin zaman sağa sola savrulursun. Dümdüz giderek sonra arabadan inip pardon ben arabanın kontrolünü kaybetmişim diyor. Yani orası yine çok bana mantıklı gelmeyen sahnelerden biriydi. Ve yine bu müdüre karakterimizin Magne ve kardeşini böyle duvardan duvara vurduğu ve sonra annesinin eve geldiği, bastığı bir sahnede de ben notlarını söylemeye gelmiştim diyor. Herhalde notlar o kadar düşük ki bu üzüntüden yerlere atmışlar çocuklar kendilerini. Hani bir çocuğu sağda yerde, bir çocuğu solda yerde. Anne de ha tamam diyor. Yani hiçbir şey olmamış gibi karşılıyor durumu. Böyle noktaların bu kadar böyle göstere göstere yapılması ve açık bırakılması benim canımı sıkan noktalardan biri bu dizide. Hani bunlar böyle mantık hataları olduğu zaman bana göre bunlar mantık hatası. Hani siz ne düşünürsünüz bilemem ama bu noktaları gördüğüm zaman Beni sürükleyicilik açısından sekteye uğratmış oluyor hikaye. Bununla birlikte ilk sezondan da tahmin ettiğimiz gibi Loki karakteri, yani Magne'nin kardeşi Loki'ye dönüşüyor. Babası devlerin lideri çıkıyor ve bu nedenle zaten mitolojileri olduğu gibi Loki aslında devlerden olan bir çocuk. Sonradan tanrı olmuş ve zaten hani yaramazlık tanrısı, biraz gri bir karakter. Ve buradan da onun hikayesini görmeye başlıyoruz biraz da. Onun ikili oyunları var. Kardeşine daha çok yardım ediyor ama yine babasıyla da muhabbetleri oluyor. Biraz devlerin tarafına geçecekmiş gibi de oluyor. Ve finalde aslında 3. sezon için aslında devlerin tarafına da geçmiş gibi bir pozisyonda bitiyor ama tabii 3. sezonda ne olacak yine bekleyip göreceğiz. Burada yine Loki üzerinden bir trans muhabbeti de yapıyorlar. Hani Loki bildiğiniz gibi Midgard yılanı doğurduğu için bu hikayede de doğuruyor zaten. Yani karnından çıkıyor daha doğrusu. Yani buradan bir trans birey muhabbeti de yapıyorlar. Ben hani buna karşı değilim. Tabii ki trans bireyler olabilir. Hikayelerde de olması gerekiyor. Günümüzde nasıl varlarsa. Ama burada tanrılar, tanrı katındaki varlıkların üzerinden bunu anlattıkları zaman bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bana tanrı dendiği zaman cinsiyeti olan bir varlıkmış gibi hissettirmez. Çünkü tanrılar ilahi varlıklar olduğu için mitolojideki tanrılar da o şekilde. Yani zaten normal bir tanrı zaten ilahi bir şey ama mitolojideki tanrılar da ilahi varlıklar olduğu için cinsiyet kimliklerine sığdırılması bana çok mantıklı gelen bir nokta değil. Hani o açıdan da söyleyeyim. Hani bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum. Bu benim yorumum hani bu olaya. Bana daha çok bu Silmarillion hikayesinde, Orta Dünya hikayesinde Tolkien'in yazdığı tanrıların o dünyaya indikleri zaman işte kendi ruhlarına göre kimlik aldılar. Yani kimi kadın oldu, kimi erkek oldu dendiği zaman daha mantıklı geliyor. Ama oradaki o kadın oldu ve erkek olduğunun cinsiyetle alakası olmadığını, doğurgan olmadıklarını, herhangi bir şekilde hani kadına dönüştüğü için kadın kimliğini taşımadıklarını, sadece o ruh ve mizaç şekillerinin profillerine yansıması olduğunu söylemesi bana daha mantıklı geliyor. Bu Yunan mitolojisi ve İskandinav mitolojisindeki tanrılarla düşündüğüm zaman bu tasvir bana daha mantıklı geliyor. O yüzden o durumu, yani trans birey muhabbetini anlamamla beraber, saygı duymamla beraber çok Loki üzerinden ben yemedim. Hani çok fazla bana geçmedi o durum. Onu da belirteyim. Yine devlerin erkek çocuğu da bildiğiniz gibi ilk başta bu olaylardan elimi eteğimi çektim ben kafasında takılırken daha sonra hikayenin finalinde bu şirketin başına geçiyor ve yine olayları devralıyor. Orada yine bir cinsiyet ayrımı durumu da var aslında. Hani ilk başta işte kız çocuğu geçemezsen yapamazsın gibi şeyler söylüyorlar ama bence gayet güzel şirketi idare ediyor. Bir şirket idare etme açısından düşünürsek. Ama en sonunda başa geçiyor, geçmeyeceğim geçmeyeceğim diye nazlandıktan sonra. Ondan sonra da hikayenin 3. sezon için kötü adamı da muhtemelen baş kötü karakteri de o olacak. O şekilde devam edecek. Yine hikayenin önemli noktalarından biri de Mjolnir'in yapılması tabii ki. Bu Mjolnir'in yapılma sürecinde ilk başta gidip bunu bir oto tamircisine denemeleri bence biraz komik olmuş. Yani Düşündüğünüz zaman ilk aklınıza da bunu hani bana bir Mjolnir lazım dendiği zaman sen bir Thor karakterinin yeteneklerine sahip olduysan ve bu şekilde bir çekiç yapman gerekiyorsa, bir silah yapman gerekiyorsa aklına ilk bunu yapabileceğin yer olarak oto tamircisi gelmez bence. Yani bunun suçlusu biraz da dizide bence tarih öğretmeni. Çünkü tarih öğretmenine Loki olsun, Thor olsun gidiyor bir şeyler soruyor ve tarih öğretmeni çok kısa cevaplar veriyor. Bence burada hata öğretmende. Öğretmen olayları daha düzgün ve uzun anlatsa bağırsak kurdundan Midgard yılanı veya oto tamircisinden de Mjolnir çıkacağını düşünmezlerdi. Gerçi bağırsak kurdundan gerçekten Midgard yılanı çıkıyor ve finalde onu suya bırakıyorlar. Bakalım devasa mitolojik varlığa dönüşecek mi? Öyle olursa 3. sezon için benim umutlarım biraz daha artar. Daha keyifli sahneler ortaya çıkabilir. Mjolnir de yapıldıktan sonra hani fırlatıp atma özelliği, yıldırım özelliğine de kavuştuktan sonra gerçek Mjolnir yapıldıktan sonra da gerçekten keyifli bir hikaye olabilir. Benim bu dizide hoşuma giden noktalardan biri de sahte Mjolnir'in, o tornacıdan çıkan <laughs> Mjolnir'in çok havalı gözükmesi. Yani böyle gerçekten bir Mjolnir hayal etsek olacakmış şekilde gözükmesi ama gerçek Mjolnir'in böyle yolda görseniz almayacağınız böyle kısa da kalıyor sapı yaparken büyük de yapamıyorlar falan böyle. Görünümü çekiç kısmı da böyle çok etkileyici olmaması. Yani burada önemli olan kaplama değil, önemli olan makyaj değil, önemli olan işlevi kısmını güzel yansıtmışlar bence hikayeye. Benim hoşuma giden noktalardan biriydi bu da. Yani ikinci sezon benim için genel olarak çok başarılı da değil, çok eksik de değil. Ortalama bir düzeyde kaldı. Bence ilk sezonun tadı aynı şekilde korunuyor ama iki sezon arasında tercih yapmam gerekse ben ilk sezonu daha hoşuma gittiğini, daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. İkinci sezonda bence diyaloglarda, verdiğim örneklerde aklıma gelmeyen farklı kısımlar da vardır. Benim için zayıf olan noktalarıydı. Benim en azından bu sezonda karakterlerin genel mizaçları ve tavırlarını çok içime sindiremedim. Yani verdiği tepkileri, motivasyonlarını güzel aktaramamışlar bence. Daha başarılı bir senaryo yazımıyla, daha etkileyici sahne çekimleriyle daha iyi olabilecek bir dizi. Ben her zaman bu dizinin potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşündüm. Ama çeşitli sebeplerden dolayı bir türlü benim istediğim seviyeye çıkamadı. Benim Ragnarok'un ikinci sezonu hakkında spoiler olarak aklıma gelen en çok dikkatimi çeken noktaları bu şekilde. Eğer siz de Ragnarok'un ikinci sezonu izlediyseniz görüşlerinizi, düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız sevinirim. Özellikle benim bu belirttiğim noktalar dışında sizin kafanıza artı ve eksi takılan yönleri yorumlarda belirtirseniz veya benim söylediğim kısımları yok sen yanlış değerlendirmişsin, aslında orada şöyle bir anlam vardı diye düzeltmeniz gereken, size farklı anlamlar çıkartan noktalar varsa da onları da belirtirseniz karşılıklı etkileşime geçersek sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.